Senin devrim, Sezgin adamların var senin.
Yalan.
Evet.
Arasınlar akrabaların, amcaoğlu, dayıoğlu bulsunlar.
Yalan.
Öğrensinler, ben öğrenirler. Nasıl Ahmet Çakar'ın arkadaşlarının hepsi Galatasaraylı olduğunu biliyor eski.
Fenerbahçe basket
Nasıl biliyor?
<laughs>
Hocanın Galatasaraylı olduğunu biliyor. Bütün arkadaşları söylüyor bana. Hoca eskiden Galatasaraylı dedi.
Sinan abi.
ama hoca inkar ediyor.
Abi.
Küçükken diyor, ben küçükken Galatasaraylıydım diyor, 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 diyor.
Ama bak bir dakika. Bana hep sorarlar hoca hangi takım?
Diyor.
Eskiden Galatasaraylı ama dedim hoca takım makım tanımaz dedim hoca.
Eskiden de yenideni var mı ya? Öyle eskisi yenisi var mı onun ya?
Hoca fark etmez.
Söyleyeyim size.
Ömer.
Hocaya malzeme gelirse hiç babasını affetmez, takım falan da tanımaz.
Tamam, Ahmet Çakar Çakarcıdır. Ama bizim yayında hatırlıyor musunuz hocam 11 sene önce? Demişti ki Ömer Çavuşoğlu, Ahmet Çakar korkunç bir Galatasaraylı dedi.
Bitti mi?
<laughs> Çok fanatik Galatasaraylı dedi.
Bitti mi?
Ya en çok Galatasaraylılarla
Ömer Çavuşoğlu.
Müsaade edin ya.
mahkemelik ya. Galatasaray yönetimiyle.
Müsaade edin ya. Ben hayatım boyunca sizlere özellikle az yalan söyleyen bir adam olarak 25 yıldır zatı endamı.
Buyur hocam ya.
Bak ben çok samimi konuşan biriyim. Beyler, hakem olan bir adam sıfır yalan, hayatta sıfır yalan söyleyen bir adam yoktur.
Az yalan mı? <laughs>
Hele bizim gibi böyle arızalı programlarda.
Yok yok. Yani modern dünyada yok.
Bir müsaade et.
Ya yok doğru da
Ya müsaade
Bir
az yalan da yalan
et.
cevap versin hoca.
ama.
Müsaade et.
Az yalan söyledim de yalan.
Müsaade et.
Çok.
Türk halkını hayatım boyunca ne siyasetçiler gibi ne futbolda baba gördüğünüz adamlar gibi kandırmadım. Tek tabii ki futbol hakemliği yapan adam Kırkpınar güreşinden veya masa tenisinden gelmiyor. Futbolun içinden geliyor çocukluğunda.
Evet.
Herkes de çocukken bir takım tutar. Ben de Galatasaray'ı tutuyorum.
Sen Galatasaray. Bravo. Re re re.
Bundan dolayı da şeref duyuyorum.
Ra ra ra.
Lakin
Oo.
Galatasaray Galatasaray Cimbo.
şöyle ya.
Re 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 ra.
Müsaade et.
<laughs> Ya Rasim bir ruh hastası biliyor musun?
Müsaade et.
Ama böyle bir şey
Ne alakası
Müsaade et.
olur mu ya?
var ya şimdi?
Hocam Galatasaray'ı transfer ettik.
Şimdi
Yunus Akgün yerine onu oynatacağız orada.
bundan sonra sayın RTÜK üyeleri, değerli vatandaşlarım, kardeşlerim, bir örnek vereceğim ama son derece ahlaklıca vereceğim, sakın gülmeyin.
Bizi kapatmayın ne olur Sayın Rıtıkıyla. Evet.
Sakın gülmeyin.
Ama RTÜK.
Müsaade et, ahlaklı gülmeyin.
Ne olur. Peşin söylüyorum. Bizi.
Galatasaraylı olurum fakat icraatı sahada yaparken buraya tuttuğun takım değil, işine bakarsın. Tıpkı, aman dikkat edin, Rasim gülme.
Gülmüyorum hocam.
Bugün dünya üzerinde erkek canlılar dişilere, dişiler erkeklere cinsi ilgi duyar. Gülme! Gülme. Prensip budur. Erkek kedi dişi kediye, dişi kedi erkek kedi, erkek insan dişiye, kadına, kadın erkeğe. Buraya kadar doğru mu? Ve bunun amacı münasebe, müsaade et.
Bugün Dünya Hayvanları Koruma Günü.
Münasebet sonucu neslin idamesidir. Çocuklar çıkar ve medeniyet milyonlarca yıl devam eder. Eğer erkek kadına ilgi duymazsa tamam, medeniyet de yani insanlık devam etmez.
Medeniyetin temeli
Veya kedi hayatı devam etmez. Eşekler devam etmez. Müsaade et.
Hocam Mete Kalkavan'la ne ilgisi var şimdi? Anadolu Efes'le Galatasaray maçıyla.
Geliyorum, geliyorum. Hayır hayır. Galatasaray'la ilgili konuşuyorum.
Mete Kalkavan'dan eşeklere geldi.
Eşeklere geldik. Müsaade et. Arkadaşlar bugün jinekolog bir erkek Kadın doğum uzmanı bir erkek.
Hayır estağfurullah.
Çok özür dilerim. Jinekolojik muayene yaparken bir doktor, bir arkadaş, bir yardımcı gibi mi bakıyor?
Aman hocam Allah korusun.
Yoksa bir erkeğin kadına doğada baktığı gibi mi bakıyor? Başka bir şey söylemiyorum. Gelelim Mete Kalkavan'a.
Bakmaması lazım.
Az önce çok değerli.
Bak hocam destek vereyim. Benim fotoğrafçı bir arkadaşım var ve Türkiye'ci ünlü. Tabii çıplak kadın falan da çekiyor. Abi bir süre sonra diyor. Hiçbir duygun kalmıyor diyor.
Kalmıyor tabii. Onun için hakemlikle kulübün bir alakası yoktur.
Çıplak kadınları diyor. Dedim yani dedim Ertem çekse dedim duygusal
Şimdi gelelim Mete Kalkavan'a. Bir
Çok çok
kalır.
dinle.
tehlikeli bir şey.